Saniye dakika ilişkisiyle ilgili sorularımızı çözelim. Dakikayı saniyeye çevireceğiz. Burada unutmamamız gereken nokta ne? 1 dakikanın 60 saniye olduğu. 1 dakika 60 saniye. 1 dakika 60 saniye. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Noktalı yerleri işlem yaparak tamamlayalım. 1 dakikanın 60 saniye olduğunu bildikten sonra bu soruları çözebiliriz. 1 dakika 60 saniye. 1 dakika 60 saniye ise 2 dakika kaç saniyedir? 2 tane 60 saniyedir değil mi? 2 tane 60. 2 tane 60'ı nasıl buluyoruz biz? 2 tane 60 ne işlemi yapıyoruz? Çarpma işlemi. 2 tane 60'ı bulmak için 60'ı 2 ile çarpıyoruz. 2 tane 60'ı alt alta yazıp toplayabilirsiniz de. 0, 6 6 daha 12 ama bize 10 tane 60 sorduğunda 10 tane 60'ı alt alta yazıp toplamak yerine çarpma yapmamız daha kolay. Şimdi 60'ı 2 ile çarpalım. 2 kere 0, 0. 2 kere 6 kaç? 2 kere 6, 12. 1 dakika 60 saniye. 2 dakika kaç saniyeymiş? 120 saniye. Peki 4 dakika kaç saniyedir? 4 dakikada kaç tane 60 saniye vardır? 1, 2, 3, 4 tane 60 saniye vardır. 4 tane 60'ı nasıl buluyoruz? Çarpma yaparak. 60 ile 4'ü çarparak kaç saniye olduğunu bulabiliriz. 4 kere 0, 0. 4 kere 6, 24. 240 saniyedir. 6 dakika kaç saniyedir? Ne yapıyoruz bu sefer? Her dakika 60 saniye olduğuna göre kaç tane 60'ımız var? 6 tane 60'ımız var. Sonucu nasıl bulacağız? 60 ile 6'yı çarparak bulacağız. 60 ile 6'yı çarpalım. 6 kere 0, 0. 6 kere 6, 36. Yani 6 dakika 360 saniyedir. 8 dakika kaç saniyedir? 8 dakikayı saniyeye çevirelim. 8 dakikanın içinde kaç tane 60 saniye vardır? 8 tane 60 vardır. 60 ile 8'i çarparak kaç saniye olduğunu buluyoruz. 8 kere 0, 0. 8 kere 6, 48. 480 saniye.
9 dakika kaç saniyedir? 9 dakikanın kaç saniye olduğunu bulalım. Ne yapacağız? 60'ı kaçla çarpacağız? 9 ile çarpacağız. 60'ı 9 ile çarpalım. 9 kere 0, 0. 9 kere 6 kaç? 54. Sonucumuz kaç çıktı? 540. 9 dakika 540 saniyedir. 12 dakika kaç saniyedir? 12 ile 60'ı çarpalım. 0 kere 2, 0. 0 kere 1, 0. 6 kere 2, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 1, 6. 1 de elde 7. 72 çıktı. Toplayalım. 0 aşağı inecek. 0, 2 daha 2. 7'yi aşağı indirdik. Kaç saniyeymiş 12 dakika? 720 saniye. Evet, son sorumuza bakalım. 14 dakika kaç saniyedir? Ne yapacağız? 60 ile 14'ü çarpacağız. 0 kere 4, 0. 0 kere 1, 0. 6 kere 4, 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 6 kere 1, 6. 2 daha 8. Toplayalım. 0 aşağı indirdik. 0, 4 daha 4. 8 aşağı indi. 840 saniye. 14 dakika 840 saniyedir. Evet, burada bir sorumuz daha var. Saatin 1 olmasına kaç dakika var? Dakikaları kaçar kaçar sayıyorduk? Beşer beşer sayıyorduk. Beşer beşer sayarak kaç dakika olduğunu bulalım. Yelkovan dakikayı gösteriyordu. Onu gösteriyor. Beşer beşer sayalım. 5, 10, 5, 10. Kaç dakika varmış? 10 dakika var. 10 dakika var. Burada onunla ilgili bir soru daha var. Saatin 1 olmasına kaç saniye var? İşlem yaparak bulalım demiş. Saatin 1 olmasına 10 dakika olduğuna göre 10 dakika kaç saniyedir bunu bulacağız. Her bir dakika 60 saniye. 10 ile çarparak kaç saniye olduğunu buluyoruz. 60'ı 10 ile çarpıyoruz ve kaç saniye olduğunu buluyoruz. Evet, 60 ile 10'u çarpalım. Sonucu yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. 10 dakika kaç saniye? Sorularımız burada bitti. Etkinliklerimizi defterimize yazmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.